Büyükşehir'in kredi notunu İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer de sosyal medya hesabından duyurdu. Son mühürden almış arkadaşlarımız bu haberi. Ee, Son Kale, özür dilerim. Evet, Son Kale'den almış arkadaşlarımız. Son mühürün haberini bir önceki haberde Buğra Gökçe haberiydi, öyle değil mi? Son Kale'den almış arkadaşlarımız Büyükşehir'in kredi notu efendim. Ee, Uluslararası Kredi Değerlendirme Kuruluşu efendim. İzmir İzmir'in kredi notunu en yüksek seviye olarak A A A olarak belirlemiş efendim. Başkan Tunç Soyer de yayınladığı sosyal medya hesabında ülkemizin ekonomik krizin pençesinde olduğu bu günlerde dimdik ayaktayız demiş efendim. Sayın Başkan, madem kredi notumuz bu kadar yüksek, bu övünülecek bir şey tabii ki. Keşke bu mesajı yayınlarken, bu haberi niye aldık biliyor musunuz? Ben özellikle istedim bu haberin alınmasını. Arkadaşlar içeride haber merkezinde konuşurken Mustafa Bey, bu kadar güçlü mali yapısı varsa büyükşehirin tasarruf tedbirleri, işçilerin mesaileri vesaire neden tasarruf tedbirlerine geçti? Neden İzmir'de gözle görülür bir şey yok? Bu kadar. Bunu almamızın sebebi bu kredi kuruluşu İzmir'in, İzmir Büyükşehir Belediyesi mali yapısıyla alakalı. Yaptığı hizmetlerle alakalı değil. Bu haberi niye alıyoruz arkadaşlar biliyor musunuz dedik. Vefasızlık örneği olarak sunacağım ben bu haberi dedim. Ondan alıyoruz dedim. Bu haberin K J'si, evet, beş dakika sonra uyarıyor arkadaşlar, anladım. Ee, Meral Akşener, İYİ Parti'nin grup toplantısı başlayacak. Onu canlı vereceğiz. Doğru mu Nur? Doğru mu anladım? Tamam. Hemen hızlı hızlı sunayım haberlerimi. Ben bu haberi, şu K J'yi lütfen değiştirir misin Nur? Oraya ne yaz biliyor musunuz? Vefasızlık örneği. Neden bunu kullanıyorum? İzmir'in notu, kredi notu eğer A artı A artı A ise şimdi tüm olumsuzluklara rağmen, tüm beceriksizliklere rağmen bu geçmiş dönemde görev yapan belediye başkanlarının başarısından, mali tablodaki başarısından kaynaklanıyor efendim. Keşke Sayın Başkan şu sosyal medya mesajını yazdığı zaman Aziz Kocaoğlu aklına gelseydi. Keşke Tunç Soyer iki kelam da Aziz Kocaoğlu'na teşekkür etseydi. Bize böyle bir miras bıraktığı için deseydi. Bu yüzden aldım bu haberi efendim.